T F F kendi içinde bir araştırma için Spor Toto'ya bir müracaatta bulunuyor. Şimdi futbolcular tarafı var, teknik adam tarafı var. Hikayenin zaten gelecek kısmı da o yönde. Onunla ilgili de araştırmalar. T F F diyor ki önce biz kendimizden başlayalım. Bütün birimlerdeki yöneticisi, hakemi, osu, busu, profesyonelleriyle beraber Spor Toto'ya bir müracaatta bulunuluyor. Diyor ki aktif olarak hesabı olan, aktif olarak aynı zamanda bahis oynayanların kimdir, nedir, ne değildir biz öğrenmek istiyoruz. Bu da Murat Ağırel'in ilk haberini yaptığı Antalya'daki soruşturma ile beraber daha sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturmayı açması, T F F'nin de oradaki soruşturma ile beraber yine beraber birleştirilip dosyanın bu yönde Spor Toto'dan bir görüş alınıyor. Spor Toto bunlar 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 diye aktif hesabı olanlar, bahis oynayanlar bütün bilgilendirmeyi T F F'ye yapıyor. Zaten işte Gençlik Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u dün ziyaret etti. Sayın Başsavcı Akın Gürlek, T F F Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu ziyaret etmişti. Yani bu zaten bir anda olan bir şey değil. Belirli bir süreden beridir ki Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da açıklaması Nisan'dan itibaren bu iş soruşturuluyor. Şimdi soruşturma daha büyüyecek, daha derinleştirilecek. Futbolcu, teknik adam, belki menajer, o bu falan filan derken farklı farklı ayakları olacak. Bunun yurt içi ayağı bu yönde, bir de yurt dışı ayağı var. Yasal bahis normalde şu anda konuştuğumuz tamamen yasal bahis.
Tabii.
Bir de bunun illegal tarafı var.
Yani tabii.
Aile yakınları, kendisi, hakem arkadaşları. Bu bir organizasyon mu? Birilerinin hakemleri kullanarak kurduğu bir şebeke üzerinden yapılan bir bahis olayı mı? Yoksa hakemin ya ben nasıl olsa futbolun içerisindeyim, şu Manchester City Arsenal maçında da bol gol bekliyorum, üst oynayayım düşüncesiyle yapmış olduğu bir bahis mi? Sabırlı olup bekleyip sürece destek olmak lazım.